Merhaba gençler, hoş geldiniz. Karbon kimyasına giriş kısmında arkadaşlar molekül geometrisi ile devam ediyoruz. Arkadaşlar burada değerlik kabuğu elektron çiftleri itme kuramını yani VSEPR kuramını göreceğiz. Arkadaşlar molekül geometrisini tahmin etmek için VSEPR kuramından yararlanılır. Burada arkadaşlar molekül geometrisi belirlenirken ortaklanmış elektron çiftleri ile ortaklanmamış elektron çiftleri dikkate alınır. Arkadaşlar bu gösterimde A merkez atom, X merkez atoma bağlı atom ya da atom gruplarını, E de arkadaşlar ortaklanmamış elektron çiftlerini göstermektedir. Şuradan başlayalım arkadaşlar. Bakın bu ifadeden başlayalım. Merkez atomumuz arkadaşlar burada S atomudur. Buna A diyoruz. Merkez atoma bağlı arkadaşlar iki tane atomumuz var. Bunlar aynı da olsa farklı da olsa fark etmez. Yine X diye gösteriyoruz. Kaç tane? 2 tane. Onun için AX2 ve 2 tane de arkadaşlar üzerinde ortaklaşılmamış elektron olduğu için buna da A2 E2 şeklinde yazıyoruz arkadaşlar. Şimdi C şıkkına gelelim. Bakın merkez atom arkadaşlar nedir? Fosfor. Ona dedik A. 3 tane arkadaşlar atom bağlı AX3. Merkezde de arkadaşlar bir tane ortaklaşılmamış olduğu için AX3E oldu. B şıkkına gelirsek merkez atomumuz bor arkadaşlar A dedik. Bakın 3 tane atom bağlı AX3 oldu arkadaşlar. BH2'ye gelirsek yine berilyum merkez atomumuz ve orada arkadaşlar 2 tane hidrojen bağlı olduğu için AX2 oldu gençler. Yani şöyle bir farklılık olsa da önemli değil. Bakın karbona klor bağlı, brom bağlı, iyot bağlı, hidrojen bağlı olsun. Bize bunun arkadaşlar sorsalar ne diyeceğiz? AX4 diyeceğiz gençler. Bu şekilde devam edeceğiz. Evet gençler, ikinci periyot elementlerinden bazılarının hidrojenli bileşiklerini görelim ve molekül yapılarını, moleküllerin oluşumlarını bir inceleyelim arkadaşlar. Geçen videoda arkadaşlar biz hibritleşmeden falan bahsetmiştik. Ben burada tekrar yine hibritleşmeden bahsedeceğim. 4 berilyum arkadaşlar dizilişine bakarsanız 1s2, 2s2, 2p burada boş arkadaşlar. Değerlik orbitalimiz ancak 2s ve 2p'dir. Değerlik orbitallerinde boş orbital olduğu için arkadaşlar buradaki 2s'teki bir elektron yukarıya geçip burada arkadaşlar iki tane yarı dolu yapmakta. Ve hibritleşme meydana gelince biliyorsunuz hibritleşme enerji seviyelerinin eşitlenmesiydi. Evet, bir orbital yukarı bir orbital aşağıya ortada buluştular. Ve bir tane S bir tane P'nin enerjisi eşitlendiği için bu hibritleşmeye ne demiştik? SP demiştik arkadaşlar. Şimdi burada iki tane hibritleşmeye katılan olduğu için iki tane sigma bağı oluşacak. Onlardan bir tanesini arkadaşlar bu şekilde çizdik. Bakın bir tanesini bu şekilde çizdik. Hidrojen gelecek arkadaşlar. Biliyorsunuz hidrojende ne vardır? Hidrojende şu şekildedir. Hidrojen 1s1 şeklinde bir tane yarı dolu orbitali vardır. İşte arkadaşlar hidrojen s orbitaliyle gelip berilyumun sp orbitaliyle örtüşüp arkadaşlar şu şekilde iç içe geçip sigma bağını yapacak. Yani burada iki tane sigma bağı olacak ve örtüşmeler S ve sp örtüşmesi olacak arkadaşlar. Ve aradaki açı doğrusal geometri olup 180 derece olacak gençler. Görüyorsunuz şurada bakın açı 180 derece ve molekül doğrusal bir moleküldür. Şimdi molekül apolardır. Arkadaşlar molekülün apoları olmasını Molekülün şekli belirlerdi. Daha önce bundan bahsetmiştik. Bakın buradaki atom F kuvvetiyle bu tarafa çekerken buradaki atom da F kuvvetiyle bu tarafa çekecektir. Aradaki açı da 180 derece olduğundan bileşke kuvvet sıfır olacaktır. Bileşke kuvvet sıfırsa molekül nedir arkadaşlar? Apolardır. Bağlara gelirsek arkadaşlar, bağın sağındaki ve solundaki atomlar farklı olduğundan arkadaşlar o zaman bağlar ne olacak? Polar olacak. Bağların polarlığını bulurken bağın sağına soluna bakıyoruz. Eğer atomlar aynıysa apolar diyoruz. Farklıysa polar diyoruz gençler. Molekülün arkadaşlar VSEPR gösterimini yaparsak bakın merkez atomumuz arkadaşlar A. Evet, berilyum A dedik. İki tane atom bağlı. AX2 oldu ve geometrimiz arkadaşlar doğrusal geometri oldu. Evet gençler, BH3 bileşiğine gelirsek borun da arkadaşlar elektron dizilişi 2s 2p1 ile bitmekte ve bakın bu 2s'teki bir elektronu uyarılıp yukarı geçmekte ve böylece 3 tane yarı dolu orbitali olmakta. Gençler 3 tane yarı dolu orbital 3 tane bağ demektir. Hibritleşmesini nasıl buluyorduk? Bakın arkadaşlar 2 tanesi aşağı indi, bir tanesi yukarı çıktı ve enerji eşitlendi. Bir tane S ile 2 tane P'nin enerjisi eşitlendiğinden ne oldu? sp2 hibritleşmesi oldu. Gençler yine hibritleşmeyi şöyle de bulabiliyorduk. Sigma bağları üzerinden bulabiliyorduk. Bakın nasıl yapmıştık onu. Burada 3 tane arkadaşlar sigma bağı oluşacak. Ve bunun birine S, diğerine P, diğerine P demiştik arkadaşlar. Buradan da sp2 hibritleşmesini daha önce göstermiştim. Şimdi biz örtüşmelerden biraz bahsedelim. Borun etrafına arkadaşlar bu elektronlar öyle bir yerleşiyor ki bu bağlar birbirini öyle bir itiyor ki aralardaki açı arkadaşlar 120 derece olacak şekilde dizayn oluyor arkadaşlar. Ve burada bakın hidrojenin S orbitali ile buradaki borun arkadaşlar hangi orbitaliydi? sp2 hibrit orbitaliydi. Evet, buradakiler nedir arkadaşlar? Buradaki orbitaller, borun etrafındaki orbitaller sp2 melez orbitalidir arkadaşlar. Şunlar sp2 melez orbitalidir. Şu harflerle karıştırmayın arkadaşlar. O kolay yoldan, şuradaki harflerle karıştırmayın. Kolay yoldan hibritleşmeyi bulmak içindi. Yoksa arkadaşlar borun etrafında şöyle sp2 hibrit orbitali, sp2 hibrit orbitali, sp2 hibrit orbitali var. Bu hibrit orbitalleriyle hidrojenin s orbitali örtüşüyor. Sigma bağı meydana geliyor bakın. Yine s orbitali, yine hidrojenin s orbitali örtüşüyor. Ve aradaki açı 120 derece olduğu için bu arkadaşlar molekülün şekline de biz düzlem üçgen diyoruz. Molekülümüz bakın aradaki açı 120 derece. Bir F kuvveti bu tarafa, bir F kuvveti bu tarafa, bir F kuvveti bu tarafa çekiyor. Fizikten biliyorsunuz arkadaşlar 3 tane eşit kuvvet çekip aradaki açı da 120 derece olursa bileşke kuvvet ne oluyordu? 0 oluyordu. Eğer ki bileşke kuvvet 0 olursa molekülde bir yönelme yoktur. Molekülde yönelme yoksa molekül nedir arkadaşlar? Apolar. Evet, bağlara gelelim arkadaşlar. Bağlara polar demişiz. Evet, bakın arkadaşlar bağın polarlığını bulurken bağın üzerine doğru elimizi koyuyoruz arkadaşlar. Şimdi burada B var, burada H var. Bağın üzerine doğru elimizi koyduğumuz zaman arkadaşlar bağın sağındaki ve solundaki atomlar farklıysa bağ neydi? Polardı. Eğer aynıysa apolardı. Burada da arkadaşlar B ile H arasındaki bağ nedir? Polardır. Eğer VSEPR gösterimine gelirsek arkadaşlar AX3 şeklindedir. Merkez atomumuz arkadaşlar Bor A'dır. Ona 3 tane hidrojen bağlı olduğu için de ne dedik? AX3 dedik. Gençler buradan açıyı sorabilirler. Hibritleşmeyi sorabilirler. Molekül polar mıdır, apolar mıdır sorabilirler. Molekülün şeklini sorabilirler. Bunlara dikkat edelim arkadaşlar. Bunları da daha önce sordular. Göreceğiz. Evet gençler, CH4 molekülüne gelirsek, CH4 molekülünde de arkadaşlar karbon merkez atomumuz. Merkez atomumuzda değerli orbitallerimiz 2s2 ve 2p2. Bakın buradan yukarıya arkadaşlar bir tane elektron geçip uyarılma meydana geliyor. 4 tane yarı dolu orbitalimiz oldu uyarılma ile birlikte. Daha sonra gençler hibritleşme olurken S'in enerjisi artıp P'lerin enerjisi düştü. Bunlar şöyle arkadaşlar şu enerji seviyesinde buluştular. İşte biz buna ne demiştik arkadaşlar? Bir tane S, 3 tane P'nin enerjisi eşitlendiği için sp3 hibritleşmesi demiştik. Unutmayın arkadaşlar, kolay yolumuzda neydi? Sigma bağlarına ve ortaklanmamış elektron çiftine ne yapıyorduk? Harf veriyorduk. Neydi? S'leri bir kere söylüyorduk. Bir kere kullanma hakkımız vardı. P'leri 3 kere kullanma hakkımız vardı. Bakın burada 4 tane sigma olduğu için birinci sigmaya S diyeceğiz. İkincisine P, üçüncüsüne P, dördüncüsüne P diyeceğiz ve böylece arkadaşlar sp3 olduğunu bulacağız. Şimdi gençler burada örtüşmeleri de gösterelim. Yine karbonun etrafında 4 tane arkadaşlar şimdi ne var? 4 tane sp3 hibrit orbitali var. Bu 4 tane sp3 hibrit orbitali arkadaşlar karbonun etrafında 3 boyutlu olarak simetrik olarak dizildiği zaman şu yapı meydana geliyor arkadaşlar. Biz buna düzgün dört yüzlü diyoruz. Aradaki açılar hepsinde arkadaşlar bütün açılar 109,5 derecedir. Şimdi gençler burada hidrojen geliyor ve bakın buradaki sp3 ile ne yapıyor arkadaşlar? Onun S'i ile sp3'ü örtüşüp sigma bağını oluşturuyor. Bize burada yine hangi orbitaller örtüşmüştür diye sorulabilir. İşte CH4 meydana gelirken hidrojenin S'i ile arkadaşlar karbondan gelen sp3 örtüşmesi olmuştur. Yani şu şekilde iç içe geçmiştir arkadaşlar. Yine molekülümüz arkadaşlar düzgün dört yüzlü şekli, molekülümüz apolar simetriktir arkadaşlar bu. Düzgün dört yüzlü de bileşke kuvvet sıfırdır. Herhangi bir şekilde bir tarafa yönelme yoktur. Onun için molekül apolardır arkadaşlar. Bağlarımız nedir? Bağlar polardır. Az önce söylemiştim. Hidrojenle karbon arasındaki bağ nedir arkadaşlar? Polar olmakta. Molekülde arkadaşlar VSEPR gösterimini bize sorarlarsa merkez atomumuza ne dedik? Karbona A dedik arkadaşlar. 4 tane atom bağlı AX4 oldu arkadaşlar. Evet gençler 7 numara azota gelirsek NH3'te arkadaşlar yine değerli orbitallerimiz 2s2 ve 2p3. Gençler daha önce ne demiştim?
Hibritleşme tam dolu orbitallerde, yarı dolu orbitallerde olabilir. Hibritleşme demek gençler, hibritleşme demek orbitallerin enerjisinin eşitlenmesi demek arkadaşlar. Burada dikkat edin, uyarılma yok. Çünkü uyarılabilecek boş bir orbital yok. Direkt hibritleşmeye geçiyoruz. Yani bunun enerjisiyle bu 3 tanenin enerjisi eşitleniyor. Bakın burası bizim enerji seviyemiz eşitleniyor. Ve yine sp3 hibritleşmesi meydana geliyor gençler. Ancak bağların sayısını yarı dolu orbitaller belirler. Dikkat edin, burada kaç tane bağ olabilir en fazla? 3 tane bağ olabilir. 3 tane yarı dolu olduğu için. Şimdi biz arkadaşlar azotun Lewis nokta yapısını yazarken bakın bir çift elektronu buraya yazıyoruz. sp3 hibrit orbitallerini de gençler ne yapıyoruz? Buraya yazıyoruz. Bakın yazdık onları. Onlar arkadaşlar dışarıdan gelen hidrojenin S orbitali ile örtüşüp burada sp3 S örtüşmesiyle bir tane arkadaşlar sigma bağı, hepsi arkadaşlar örtüşerek 3 tane sigma bağını oluşturuyor. Molekülün şekline gelirsek arkadaşlar, molekülün şekline gelirsek üçgen piramittir. Molekül polardır arkadaşlar. Bakın burada bir bileşke kuvvet olmakta. Onu da size şöyle göstereyim. Gerçekte molekülün şekli bu şekildedir. Bakın arkadaşlar, böyle sanki 3 tane F kuvveti böyle bu tarafa doğru çekiyor arkadaşlar. Şuradaki zaten bakın şuradaki elektron yoğunluğu burada gösteremiyorum ama biz yazalım. Bu elektron yoğunluğu bu bağları aşağıya doğru itecektir. Arkadaşlar bakın aşağı doğru bükülecektir. Açı 107 derece olacaktır. Yani normalde CH4'te olan açı 109,5 derece ne olacaktır? 107 derece olacaktır gençler. Gençler burada moleküle bakarsak molekülde arkadaşlar bir yönelme var. Sanki arkadaşlar bu tarafa doğru bir yönelme var. Bileşke kuvveti olduğu için bu molekül nedir arkadaşlar? Polardır. Bağlar nedir? Polardır. Size daha önce şunu da söylemiştim TYT'de arkadaşlar. <clears throat> Merkez atomun üzerinde ortaklanmamış elektron çifti varsa o molekül kesinlikle polardır arkadaşlar. Ha yoksa molekülün şekline bakacağız. Ama varsa polar diyebiliyoruz arkadaşlar. Bunun biz VSEPR gösterimini yaparsak merkez atom azot olduğu için A dedik. 3 tane atom bağlı arkadaşlar AX3 oldu. Bir çifte ortaklaşılmamış elektron var, ne oldu? AX3 E şeklinde gösterdi. Gençler burada açı bazı yayınlarda 107.3, bazı yayınlarda 107. İkisi de kabul arkadaşlar. Bazı kitaplarda 107.3 der, o da yanlış değil. İkisini de kullanabilirsiniz. Evet gençler, oksijen hidrojenle yaptığı bileşiğine gelirsek. Bakın oksijen 8 numara atom numarası arkadaşlar. 2S2 2P4 ile bitiyor. Değerlik orbitallerimiz 2S2 2P4 ile hibritleşme meydana geliyor. Gençler burada da yine uyarılma yok. Çünkü boş orbital yok. Bakın uyarılabilecek boş orbital yok ama bu şekilde enerjiler eşitlenip gençler şu şekilde hibritleşme meydana geliyor. Biz buna da arkadaşlar ne diyoruz? Yine sp3 hibritleşmesi. Niye? Tekrar söylüyorum. Hibritleşme neydi? Orbitallerin eş enerjili olmasıydı.
Orbitaller arkadaşlar tam dolu olabilir, yarı dolu olabilir. İlla ki yarı dolu olacak diye bir şey yok. Tam dolularda eşitlenirse yine hibritleşme meydana gelir ve böylece sp3 hibritleşmesi meydana geliyor. Ancak bağları kim yapıyor arkadaşlar? Yarı dolular ve bakın oksijenin iki tane yarı dolusu olduğu için iki tane bağ yapıyor. Yani buradaki arkadaşlar sp3 hibriti orbitali, bu da sp3 hibrit orbitali. İşte gençler dışarıdan hidrojen neyle geliyor? S orbitali ile geliyor. Yani hidrojende de daha önce göstermiştik. 1s1'de bir yarı dolusu var. O yarı doluyla buraya geliyor arkadaşlar. sp3 S örtüşmesiyle burada bir tane sigma bağı. Aynı şekilde aynı mantıkla şurada da bir tane sigma bağı oluşuyor. Gençler burada da iki tane bakın iki tane iki çift ortaklaşılmamış elektron var. Bu elektronlar hem birbirini hem de bağları aşırı biçimde ittiğinden dolayı sudaki açımız arkadaşlar ne olur? 104,5 derece olur. Daha da daralmıştır. Molekülün şekli arkadaşlar açısal ya da kırık doğru diye geçer. Molekülümüz polardır. Bakın sanki böyle bu tarafa bir F, bu tarafa bir F çekiyor da şöyle arkadaşlar bir bileşke varmış gibi düşünebilirsiniz arkadaşlar. Burada hem de arkadaşlar şöyle yapabilirsiniz. Molekülün üzerinde boşta ne var? Boşta ortaklanmamış elektronlar var. Zaten molekülün üzerinde boşta ortaklanmamış elektron olduğu için biz moleküle hemen ne diyebiliriz? Polar diyebiliriz. Bağlarımıza bakıyoruz. Yine bakın oksijenle hidrojen arasındaki şu bağ nedir? Polar bağdır. Molekülün arkadaşlar VSEPR gösterimine gelirsek oksijene A diyoruz gençler. Hidrojenlerimize bakın iki tane hidrojen olduğu için AX2 dedik. Ve iki çift de elektron olduğu için üzerinde AX2 E2 şeklinde gösterdik gençler. Yine söylüyorum açıya, hibritleşmeye, molekülün polar mı apolar mı olduğuna dikkat edelim. Evet gençler 9 numara flora gelirsek biliyorsunuz daha önce söylemiştik tekli bağlarda eğer bir molekül arkadaşlar tek bir bağdan oluşuyorsa böyle moleküllerde hibritleşme yoktu. Bakın burada geometrimiz yine doğrusaldır. Hibritleşme yok. Molekülümüz polardır arkadaşlar. Yine burada flora doğru bir yönelme vardır. Bir bileşke kuvvet olduğu için burada arkadaşlar polar moleküldür. Aynı zamanda bağımız da nedir? Polardır gençler. Gençler VSEPR gösterimini şöyle hibritleşme ile ve geometri ile bir arada özetlersek bakın AX2 geometri doğrusal ve hibritleşme türümüz nedir arkadaşlar? SP olacaktır. VSEPR gösterimi AX3 olunca bakın üzerinde ortaklaşılmamış elektron yok. Düzlem üçgen oluyor ve hibritleşmemiz sp2. AX4 arkadaşlar düzgün dört yüzlü ve sp3 oluyor. Dikkat edin, düzgün dört yüzlü ve sp3. AX3E dediğimiz zaman arkadaşlar NH3 gelecek aklımıza. Bakın bu NH3'te vardır. Arkadaşlar üçgen piramit ve sp3 hibritleşmesi. AX2E2 olduğu zaman da kırık doğru ya da açısal sp3, bu da su molekülünde vardır arkadaşlar. Bunu da buraya yazalım. AX3 arkadaşlar onu da buraya yazalım. Bakın BH3 molekülünde var.
Doğrusal geometri arkadaşlar berilyum hidrür bileşiğinde de bulunmakta gençler. Düzgün dört yüzü de yazalım. O da CH4'tür. O da şu şekilde bulunmakta arkadaşlar. CH4 de düzgün dört yüzüdür. Hepsini bu şekilde özetlemiş olduk. Evet gençler, burada bazı moleküllerden bahsettik. Bunların örtüşmelerinden de bahsetmiştik. Bakın BH3'ü yapmıştık. CH4'ü yaptık. Ama arkadaşlar C2H2 ile C2H4'ten bahsetmedik. Onlardan da burada bir bahsedelim gençler. Bakın şimdi gençler burada dikkat edeceğimiz bazı şeyler var. Şimdi burada dikkat edin. CH2 H2'de arkadaşlar görüyorsunuz aradaki açı 180 derece. Hibritleşmemiz, karbon hibritleşmesi burada sp oluyor arkadaşlar. Yani biz bunu kısa yoldan da daha önce bulmuştuk. Hibritleşme sp, sp olunca ne demiştik? Doğrusal geometri oluyor demiştik. Şimdi bakın sp oldu, doğrusal oldu. Burada dikkat edeceğimiz şey, bakın buradaki karbonda sp, buradaki karbon sp. Gençler oradaki sp ile buradaki hidrojenin S'i ne yapıyor? Örtüşüyor. Bakın sp, S örtüşmesi var. Şimdi molekül geometrisine gelirsek doğrusal dedik ve dikkat edin AX2 oldu. Burada karbonlardan bir tanesini merkez atom kabul edeceğiz arkadaşlar. Gençler burada bir tanesini ne yapacağız? Karbonun merkez atommuş gibi düşüneceğiz. Diğerini de ona bağlanan grupmuş gibi düşüneceğiz. Yani şöyle yapabilirsiniz. Burada da gösterelim. Bakın arkadaşlar biz şurayı bir grup gibi düşüneceğiz. Bakın buna A diyeceğiz. Bu gruba X diyeceğiz. Diğer gruba da X diyeceğiz. Ne olacak? AX2 meydana gelecek. Gençler burada C2H2'de bir de örtüşmelerden bahsedelim. Bazı örtüşmeler de var. Burada yazılmamış. Biz yazalım. Gençler bakın. Burada dedik ki sp var. Burada dedik ki sp var. Karbonla karbon arasında sigma bağı oluşurken oradaki sp ile sp örtüşür. Daha önce hibritleşmede de söylemiştim. Bakın sağdaki karbonun sp'si ile soldaki karbonun sp melez orbitali, hibrit orbitali örtüşür. Bir de arkadaşlar burada bakın iki tane pi bağı var. O pi bağları da oluşurken yan yana arkadaşlar p orbitalleri de örtüşmektedir. Evet gençler C2H4 molekülüne gelirsek C2H4'te karbonların hibritleşmesini kısa yoldan bulursak arkadaşlar sp2 olduğunu göreceksiniz. Bu karbon sp2 yaptı. Bu karbon da ne yaptı? sp2 yaptı gençler. Ha hocam o kısa yol nedir derseniz bir önceki videoda var arkadaşlar. Hibritleşmeyi kısa yoldan nasıl buluyorduk? Sigma bağlarına harf veriyorduk arkadaşlar. O harflerle devam ediyorduk. S'i bir kere kullanıyorduk. P'leri 3 kere kullanıyorduk. Ve burada ortaklaşılmamış elektron çiftlerine de yine ne veriyorduk? Harf veriyorduk gençler. Şimdi sp2 hibrit orbitali. Gençler sp2 hibritleşmesini gördüğünüz an aklınıza 120 derece Ve düzlem üçgen gelecek. Yani buradaki açı ne olacak? Bakın 120 derece olacak. Yani oradaki bütün bağların açıları, bakın bu bağ, bu bağ, hepsinin açıları 120 derece olacak. Burada sp2 orbitalleri ile arkadaşlar sp2 orbitalleri ile hidrojenlerin arkadaşlar S orbitalleri örtüşecek. Sigma bağı meydana gelecek. Bir de gençler tekrar söyleyelim. Buradaki karbonun sp2'si ile buradaki karbonun da sp2'si örtüşecek. Arada karbonlarla arasında, karbonla karbon arasında bir tane sigma bağı meydana gelecek. Gençler bir de orada pi bağının oluşması için de yine p orbitalleri örtüşecek. Yani şuraya biz sp2, sp2 örtüşmesi, P, P örtüşmesi var diyoruz gençler. Yine dikkat edin. Buradaki VSEPR gösteriminde ne olacak? AX3 olacak. O nasıl oldu derseniz arkadaşlar. Burada da arkadaşlar VSEPR gösterimi AX3 oluyor. O da nasıl oluyor onu da tekrar gösterelim. Bakın arkadaşlar şurayı bir grup kabul edeceğiz. Merkez atomu işaretliyorum arkadaşlar. Bu kabul edeceğiz. Bakın merkez atomu kırmızıyla işaretledim. Oraya A dedim. Bakın bir grup bağlı, bir grup bağlı, şöyle de bir grup bağlı. O zaman ne oldu? AX3 meydana geldi gençler. Evet gençler, formaldehit molekülüyle devam edelim. Burada gördüğünüz gibi formaldehit molekülünün bize açık yapısı verilmiş. Gençler biz bakın buradan hemen buradaki karbonun sp2 yaptığını göreceğiz, bileceğiz arkadaşlar. sp2 yapıyorsa zaten hemen açımız 120 derecedir ve düzlem üçgendir arkadaşlar. Açı bakın gördüğünüz gibi 120 derece ve düzlem üçgen. Hangi orbitaller örtüşmüştür denilirse arkadaşlar burada meydana gelirken bakın sp2 ile s örtüştü sigma bağları oluşurken. Gençler yine burada karbonla oksijen arasında bir tane pi bağı var görüyorsunuz. O pi bağı da arkadaşlar nasıl oluşuyordu? PP örtüşmesiyle oluşuyordu. Evet gençler, molekülün geometrisine gelirsek molekülün geometrisi AX3'tür. Yani sp2 gördük mü arkadaşlar açı 120 derece. 120 derecede karşımıza çıktığı zaman mutlaka AX3 aklımıza gelecek. Görüyorsunuz burada arkadaşlar 120 derece zaten belirtilmiş. Evet gençler, örnek 10'la devam edelim. Çok güzel bir soru. C2HN molekülü iki tane pi bağı içermektedir. Buna göre molekülle ilgili hangileri doğrudur demiş. Gençler şimdi şuna dikkat edelim. İki tane ne var arkadaşlar? İki tane pi bağı var ve iki tane karbonumuz var. Öncelikle gençler ne yapmamız lazım? İskelet bir kere karbonlardan oluşuyor. Şimdi iki tane pi bağı olması için hidrojenler pi bağı yapar mı? Düşünün arkadaşlar. Hidrojenler pi bağı yapıyor mu? Yapmıyor arkadaşlar. Hidrojenler pi bağı yapamaz. Ya zaten hidrojenin bir tane teki var. Hidrojen kimle bağ yaparsa yapsın şu şekilde bir tekli bağ yapacak. Burada da pi bağı olamaz. O zaman pi bağı kimde olacak arkadaşlar? Karbonlarda olacak.
İşte arkadaşlar o zaman şu karbonlar arasında iki tane pi bağı olmak zorunda. Zaten sigma bağı oluşmadan pi'ler de oluşmuyordu. Demek ki üçlü bağ varmış arada. Ve hidrojenleri de yazarsak şimdi karbonun kaç bağ yapması lazım? Bir bağ. O zaman bu tarafa bir tane hidrojen, bu tarafa bir tane hidrojen koyacağım. Ve karbon toplamda kaç bağ yaptı? 4 bağ yaptı. Bakın bu karbon 4 bağ yaptı. Bu karbon 4 bağ yaptı. Demek ki molekülümüz C2H2'ymiş. O zaman karbon atomları sp hibritleşmesi yapmıştır. Evet arkadaşlar, karbonu zaten biz böyle üçlü yaptığını gördüğümüz zaman hemen sp hibritleşmesi diyeceğiz. Yine kısa yoldan da bulabiliriz gençler. Gösterelim. Bakın kısa yoldan bulunmasını. Buna S diyeceğiz. Sigma bağlarından arkadaşlar sigma bağına P diyeceğiz. Buradaki P'lere herhangi bir şey demiyorduk. Bak buradaki P'lere herhangi bir harf vermiyorduk. O zaman bir harf S buradan geldi, bir harf P buradan geldi. Oldu sp hibritleşmesi. Evet, geometri doğrusaldır. Arkadaşlar sp hibritleşmesi neydi? 180 derece ve doğrusal geometri demekti. Evet, o da doğrudur. Sigma bağ sayısı 5'tir demiş. Bu ifade yanlıştır. Bakın burada bir sigma bağı vardır. Burada da bir sigma bağı vardır. Şurada da arkadaşlar ortada bir sigma vardır. 3 tane sigma bağı vardır. Bu ifade yanlıştır. Gençler birinci ifade doğrudur. İkinci ifade doğrudur. Cevabımız nedir? 1 ve 2'dir. Örnek 11 ile devam ediyoruz. C2H4 etilen molekülü ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır denmiş. Biz C2H4'ün arkadaşlar ne yapmamız lazım? Bakın buradaki soruları cevaplayabilmek için mutlaka Lewis nokta yapısını, bağ yapısını yapmamız lazım. Şimdi C2H4'te gençler ne demiştik? Bir kere iki tane karbonu kesinlikle birbirine bağlayacağız. Sonra hidrojenleri de eşit olarak sağa ve sola dağıttığımız zaman bir hidrojen buradan bağ yapacak, bir hidrojen buradan bağ yapacak, bir hidrojen buradan bağ yapacak, bir hidrojen buradan bağ yapacak. Ancak gençler ne demiştik? Karbon doğada 4 bağ yapardı. Şimdi bakın bu karbon kaç tane yapmış? 3 tane. Bu karbon kaç tane yapmış? 3 bağ. O zaman karbonların arasına bir bağ daha çekeceğiz arkadaşlar. Ve bu şekilde hem Lewis nokta yapısını hem de bağ yapısını yapmış olacağız arkadaşlar. O zaman karbonlar arasında bir kere ne vardır? İkili bağ vardır. Doğru. Molekülleri apolardır demiş. Evet arkadaşlar. Bu molekül apolardır. Niye? Bu bu tarafa çekse, bu bu tarafa çekse bu bileşkeyi yok eder. Bu bu tarafa çekse arkadaşlar, bu bu tarafa çekse bu da bunun bileşkesini yok eder. Karbonla karbonla birbirini çekse onlarda da bileşke kuvveti ne olacak o zaman? 0 olacak. O zaman molekül apolar olacak. Evet, merkez atomun hibritleşme türü sp2'dir demiş. Arkadaşlar evet, ne yapıyordu? sp2 yapmıştı. Harf verelim gençler, kırmızıyla gösterelim. Bakın buradaki sigma bağına S dedim. Buradaki sigma bağına P dedim. Buradaki sigma bağına ne diyorum? P diyorum. Sadece sigma bağlarına, bir de ortaklanmamış elektron çiftlerine harf veriyorum ve sp2 olduğunu görüyorum. Bakın bu da doğruymuş. Bize yanlış soruyor. VSEPR gösterimi AX4'tür demiş. Gençler sp2 deyince aklımıza 120 derece ve A AX3 şekli gelecek arkadaşlar. Yani şurayı 1 kabul edersek, bakın burayı 1 kabul ediyoruz, burayı 1 kabul ediyoruz. Şu işaretlediğim karbonla merkez atom ve aradaki açı 120 derece oluyor arkadaşlar. Ve böylece AX3 meydana geliyor. Yani VSEPR gösterimi AX4 şeklinde değildir. Yanlışımız budur arkadaşlar. Molekül şekli düzlem üçgendir. Evet, AX3 olduğu için sp2 120 derece bize düzlem üçgeni gösteriyor gençler. Evet gençler, karbon kimyasına giriş konusunu böylece bitirmiş olduk. İnşallah arkadaşlar organik kimya ile devam edeceğiz. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kolay gelsin. Başarılar diliyorum.